Hı? Neredeyim ben? Hayır. Melon Vadisi'ne düşmüşüm. Bu çok kötü. Gel lan buraya. Hey, bu da kim? <gasps> Lan Green gelmiş. Lan beni tutuyor.
Hayır, uçuyorum. Aa!
Allah! Allah! İşi bitti herhalde. Gidip diyeyim. Aa, ne oluyor lan? Kim vurdu bana? Gözüm kör olduğu için ben hiçbir şey göremiyorum. Bir dakika, ne oluyor? Ha, aşağı sarkıldım. Tam aşağıda. Aa! Aa, hayır, düş. Bana bir şeyler oluyor. Hı, sen de kimsin? Buralarda yeni görüyorum seni. Herhalde yaralı bu ya. Hastaneye götüreyim bari. Ölmesin buracık yerde zavallı şey. Acaba iyi biri mi?